Merhaba sevgili YouTube, Toy Shire oyununa hoş geldiniz. Ee, Türk yapımı bir oyun, Tower Defense'li ama çok e, ponçik bir oyun. Oyuncak askerlerimizle Tower Defense yaptığımız bir oyun. Bir, yani sekiz dokuz yaşlarında Kevin adında bir çocuğuz. Bütün oyun Türkçe gördüğünüz üzere. Steam'de geçen hafta çıktı yanlış bilmiyorsam. Eğer hoşunuza giderse
Going to my room, Mummy.
mağazadan kaparsınız.
Don't forget to do your homework.
Öyle.
Okay.
Öyle bir oyun.
I'm back, my friends.
Geri geldim dostlarım.
I thought school would never end today.
Bugün okulun hiç bitmeyeceğini sandım.
Let's pick up where we left off.
Toy Shire, evet. Sizi görmek güzel efendim. Yardıma geleceğinizi biliyorduk. Üstümüzü düşmanlara karşı korumamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Etrafa göz atarak oyun alanımızı ve inceleyebilirsin. Gerçekten güzel bir odanız var efendim. Böyle bakıyoruz etrafa. Tamam. Bütün olay bu. Kevin'in sırt çantasından mı geliyor? Kevin'in sırt çantasından. Burası da üs. Askeri üs. Eğer işiniz bittiyse hazırlık zamanı başlayabiliriz. Hazırlık zamanı. Hazırlık zamanında kuleyi yerleştirerek bir sonraki dalgaya hazırlanıyoruz. Hadi yeni bir kule yerleştirelim. Kule kartlarının arasından asker kulesi kartını seç. Burada tutorial yapacağız. Tamam, aldım oraya koydum.
How about this?
Hup. Tamam, başlattım. Tanan tanan. Hızlandıralım. Ey, ne bunlar, robot mu? Target dummy gibi. Soldier! Kule savunma için yeterli olmayabilir. Asker konumlandırarak karşı saldırı yapmalısınız. Yapalım. Düşmanlar geliyor. Bir piyade konumlandırın.
Come here.
Hop. Konumlandırdım. Aha, burada bizim asker. <laughs> Benim böyle benim bunlardan vardı. Hem de bayağı vardı. Herhangi bir yere yönlendirmek istemiyorum galiba. İstiyor muyum? Yok, kalsın burada. O her düşmandan bir yıldız alıyoruz. Yıldızlara göre de bedelleri var. Ve nereden kaç tane ne geleceği de gözüküyor hangi rotayı izleyerek. Oo bak, bir, bunlardan bir makas yapan var. Bir de dümdüz giden var. Buradan. İlk dalgayı atlattık, tamam. Oyunu kazanmak için tüm dalgaları aşmanız veya düşman üstüne yeterli sayıda asker ulaştırmanız gerekiyor. Hepsi bu kadar. Sonraki dalgalar için sana yirmi yıldız veriyorum. İyi şanslar. Okey. O zaman upgrade ediyorum. ondan on beşe çıkıyor hasar ve daha hızlı. Tamam.
Ee, kaç puanımız var?
Here you are.
Bup ve bup.
Here you are.
Tamam. Sonuncuya gerek var mı? Bence yok. Let's go. Hızlandırıyorum ki sonraki bölümleri de görelim.
You'll see the best commander ever.
Gelmiş geçmiş en iyi komutanı göreceksiniz. İstiyor muyum bir şey? Daha da hızlı olsun. Bakalım ne kadar hızlı olacak. Aa, burada şeyler var. Düşman bilgisi. Küçük bot. Genel olarak ortalama güce sahip küçük bir robot. otuz health, altı hasar, normal hız. Ordunu yönlendir. Tamam. İpucu. Kule seviyeleri. Yerleştiğin kulelerin seviyelerini yükselterek onları daha güçlü hale getirebilirsin. Tamam. Sonraki dalgayı yolla. Oo. Oo. Tamam, şu an iyiyiz gibi. Herhangi bir şeyin hazırlığını yapmak istiyor muyum? Yok. Bu ne? Büyük bot. Oldukça yavaş hareket etmesine rağmen yüksek sağlığa sahip. Kaçıncı dalgadayız? dört mü? Yeter herhalde ya. Kalanı bunlar alır yani.
Hmm.
Oo, biraz sertleri fazla gibi. Oo, oo. Hey, hey. Ah. on sekiz. on sekiz. altı büyük, on sekiz küçük. Wow. Öyle mi? Sanki bu daha bu daha önemli gibi.
Get in.
Tamam, ikisini de yapalım. Buradan hiçbir şey çıkmaz. İkisini de bir seviyeye yükselttim. Burası çok rahat bizde. Son dalgaymış zaten. Daha çok asker çıkartalım.
Protect yourselves.
Bitti bölüm galiba.
Oh, that's awesome. That was an easy victory, little friend.
Cookies are ready, Kevin.
Kurabiyeler hazır Kevin. Gelip tatlına bakmak ister misin?
I'm coming, Mummy. I'll be right back, my little friends.
Geliyorum anne.
Dağınık yatak. Bölüm iki. Kevin genellikle oyuncakları kendi odasında oynar. Bu yüzden odasında oldukça fazla oyuncak var. Küçük dost. Kevin'in kedisi bu odada dolanmayı oldukça seviyor. Etrafta ona rastlayabilirsin. Hmm. Etrafta dolaşan bir de Kevin... Üf, çok adamlılı kurabiye ve süt mü? Jenga Tower. Ben de istiyorum bundan.
Mmm, these cookies are delicious.
Ne bu? Taarruz. Askerlerin düşman üstüne ulaştırarak oyunu daha erken kazanabilirsin. Okey. Ne kadar daha erken? Mesela yirmi sekiz yıldızım var. yirmi sekiz yıldızla bir anda Boom boom baby. Oo, bir şey geldi yeni. Bunu
You must protect it.
aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Bu burada dursun.
I never liked these toys.
Bu da
We need you, little one.
orada mı? Bu da orada dursun.
Right here.
Bir de bu on iki puanım var. Bir de bunu on iki. Aynen öyle. Bakalım. Oo, sniper gelmiş. Bu ne? Bombacı mı? dört puanı bombacı ya da sniper alabiliyoruz galiba. Hızlandıralım. Oo, tek atıyor. Upgrade'li hali tek alıyor, atıyor topun. Dürü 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 dü. Düşman bilgisi. Drone bot. Toplar bunu ateş edemeyebilir. Evet, bu, bu, bu robot uçuyor. Aa. Kule o zaman.
Here you are.
Kule. Go. Kaybettik mi? Nasıl kaybettik? Ey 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 yetiş sıçtık.
How about this?
Oğlum çok geldi ama sniper'la hallettik gibi. Kaç tane geliyor? Bu ne? Orada bilgi. Kulelerine ve asker buton butonlarına sağ tıklayarak onlar ha- Tamam.
Here you are.
Hayır hayır. Kapat. İstemiyorum seni.
Here you are.
Dur dur. Küçük robot, büyük robot. Küçük robot on yedi. Bende puan sekiz. sekiz hiçbir şey yapamıyoruz. Gerek var mı? Yok. Bu ne? Sniper mı bu? Galiba sniper. Oo! Aa, bu, bunların kalesini de Jenga'dan yanmış. Ateş etsene oğlum. Bizde bizde bizde. Bu da bizde. Bu ne? Lan çarpıya bastım. Ne geliyor? Örümcek geliyor iki tane. Hmm, on altı puan. on dörde bunu kırktan altmış hasara çıkarabiliyoruz. Çok iyi. Öf!
Protect you.
Şuna bak. Maksimum level'da. Bum bum bum. Bam bam bam. O bir de çok dayanıklı. Ey ey ey. Aa, sniper, sniper da ateş ediyor. Çok iyi. O sniper menzili bayağı iyi. Buradan ta şuraya vurabiliyor. Ama health, health'i gitti mi ölüyor. Bende vardı tank, uçak, çadırlar, dikenli teller hepsi. Evet, bende de vardı. Çok severek oynardım. Drone sekiz. Şimdi bu dronların bir şey olması lazım. Şöyle. Çok da kaçmaması lazım. Oh. Tamam, burada buradayız. Çok geliyor. Çok geliyor. Oy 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 oy, çok iyi. Çok iyi. Kaçıncı? Kaçıncı wave? Sonraki dalga dört küçük, dokuz büyük, iki örümcek, dört drone. Bu dalgada on yıldız kazanacağız. Öyle mi? Gerek var mı ya? dokuz büyük çok. iki örümcek. Hmm. on iki yıldızımız olsaydı iyiydi. on iki olunca bunu bir tık coşturmak istiyorum galiba.
Oh no! My tower!
Lan! Orası kapandı mı şimdi?
Kill them all!
Şunu şunu arkada kaçıyor. Hah. Tamam tamam tamam, kontrol altında, kontrol altında, sıkıntı yok gibi. dokuz puanımız var. dokuz puanla ne yapılabilir? Sniper sayısını arttırabilirim. O taraf biraz dandikleşti gibi. Oraya gitmeye gerek yok gibi.
Come on, my friends.
Come on my friends. Hiçbir şey. altı örümcek, dört büyük, on drone. on drone. Tutarız ya on drone. Bizde. Böyle tutulur gibi.
Oh!
Örümcekler gitti. Büyükler de gitti. Küçükler pıt pıt gitti. Tamam. Oha yalnız. Alo sık. Oh oh oh. Aa!
How about this?
Bir tane geçti. Sniper'ım öldü. <gasps> Büyük dört, drone on altı. on altı. Çüş.
I don't even remember these toys.
Böyle yapsak.
You must protect it.
Bakalım olacak mı? Bak burada üç kere geçirme hakkımız var galiba. Bir tane geçirdik, burası böyle şey oldu. Oo, bunu upgrade dedik, adam yok ediyor.
Ha!
Adam yok etti ki zaten arkaya gerek bile kalmadı. Dahası var ama bizde. Oo, çok iyi. İşte bu.
Yes! We won again, my little friends.
Bir şey gülüyor.
Ha! Who made that sound?
Bir şey güldü. Telefonu elimden fırlattım, tatlı tatlı izliyordum. Niye, ne oldu be? Aşama bir nasıl? Aşama bir yapmadık mı? Ha yo, aşama bir bölüm üç. Eski dost. Allah Allah, eski dost.
Hmm, no, that sound couldn't have come from this.
Best cat ever. Mırmır.
Kedi maması mı? Aa, kedi burada. Ee, elli bir saniye. Legolardan bir kale. Havan topumuz var. Eyvah. Eyvah eyvah. Nasıl yapalım onu? Hiçbir fikrim yok.
Here you are.
Aa, bir tane buna bundan koysak. Bu ne? Kule öncelikleri. Öncelik modlarını değiş öncelik modlarını değiştirerek kuleleri daha kullanışlı hale getirebilirsin. Ha, de ki sen sadece havadan vur. Ne geliyor?
Protect you.
Drone dört geliyor. Ha, bir tane bundan mutlaka koymam gerek gibi.
Right here.
Ee, seni upgrade'ledim. on dört puan kaldı. Seni bir tur daha upgrade'ledim mi? Seni seni fullledim. Bunu fulllememeliydim galiba ya. Bilemedim. Hızlandır. Hey hey hey!
I was looking for you.
Aa!
Come back.
Eşeğin çocuğuna bak. Restartla lan bunu. Tekrar dene. Yetmedi mi bir tane ya? Tamam, buna buna bunu mu? Buna bunu. Ama double. Buna bunu.
Here you are.
Bir de buna mı bunu?
I need you.
Oo. Oo. Ey, oo. Buraya mı buraya mı?
Here you are.
Buraya mı? Buraya mı? Buraya. Dursun şimdilik. Tamam lan bir dur. Sana öncelik, öncelik en, en öndeki birliklere odaklanır. En yüksek sağlıklı birliklere odaklanır. En düşük sağlıklı birliklere odaklanır. Öncelikle hava birliklerine, evet. Öncelikle hava. beşte ne varmış? Öncelikle kara. Yok, öncelikle hava. dört. Kardeşim su tabancasıyla mı sıkıyorsunuz ya?
Take the shot.
Arkaya havan koyarsın. Havanı şuraya koymayı düşünüyorum. Çok da arkaya değil. Havan burada olur. Buraya da toplar. Büyük bot, örümcek, tüküren bot. Tüküren bot. Ha. on dört puanımız var. on dört puan. Bence tutar ya şu an bunu. Tutmayabilir. Sıçtık şu an. Arkadaki gidiyor.
Get him!
Örümcekler kaçacak. Aa, örümcekten sıçtık. Tamam, benim hatam. Bu tamamen benim hatam. Abi onun kaçmaması lazım. Tamam, onun kaçmaması lazım. Okey okey okey. Çok düşündüm ya. Zaman çok hızlı geçti. Gel gel gel. Hadi son son son. Sen buradasın.
How about this?
Sen buradasın.
Don't shoot into space. That's an order.
Sen de buradasın. Aslında buraya bir havan koysak daha iyi olabilirdi. Bunu upgrade dedik mi? Upgrade bunu. Tamam. Tüküren bot. Tıpkı askerlerin gibi bu robot da uzaktan ateş edebiliyor. Askerlere karşı yapılan bir şey o zaman bu. Bu ne? Kule önceliklerini, ha onu yapmıştık ama şimdi yapalım bir daha. Okay. yirmi iki saniye diyor. Şöyle yapacağız.
Come here.
Bir tane bundan. beş puanım kaldı. Çok da bir şey yapamıyorum. Umarım yeter. Umarım yeter. Oha, bu ne lan? Oha, light machine gun mı bu? Machine gun mı? Ne oldu machine gun? Oo, machine gun tuttu. Hayvan gibi hızlı gidiyordu. Machine gun iyi. Machine gun iyi. Machine gun kalsın orada. dokuz puan. Bu da dokuz istiyor. Büyük dört örümcek. dört örümceği tutamazlar. Tüküren bot. Hmm.
Here you are.
Abi şöyle yapsak nasıl olur?
Havan topu alan etkili vuruyor ama. Hey! Yo! Abi uyuyor bunlar ya. Oo, alan etkili de havan bayağı iyi. Alan etkili de keşke bunu şuraya koysaydım.
Oh!
Bir puan gitti. O bir puana çok muhtaç kalacağız gibi hissediyorum.
I need you.
altı puan. altı puana Machine Gun izledi abi. Machine Gun izledi. İzleme şerefsiz.
Take the shot.
Oğlum bunlar ne? Düş dev bot. Senin askerlerini pek de umursamaz. Canı çok fazla. sekiz yüz can. Oha. Bak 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 bak. Yine geliyor bak. Kaçıncı dalgadayız ya? on iki. Devbot iki, tüküren sekiz, büyük dört, drone on iki. Drone. Abi drone. Ee,
Come on, my friends.
come on my friendo. My friendo. Şey sırasında upgrade edebiliyorum galiba. O zaman upgrade etmeyi denerim. Evet, yapabiliyorum. Tamam. X de upgrade'li. Bunlar upgrade olmasaydı buradan çok rahat geçerlerdi. No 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 no. İyiyiz gibi. Ya qua çocuk oyununda mükemmel ciddi. Ne demek? Tabii ciddi. Ben şu an burada bir generalim. Çocuk oyunuymuş. Allah Allah. Kurabiyemden yiyorum, sütümden içiyorum. Oyuncaklarımla oynuyorum. Ne? Ne diyorsun? Örümcek dört, büyük dört, tüküren on iki, drone altı, dev iki.
Oops!
Mi. Mi. Şunları mı upgrade etsem yoksa bir tane havan topu mu koysam? Bunlardan birini upgrade etmek daha iyi olabilir. Ama hangisini?
Kardeşim hava topu. Ama bunlar havaya sıkmadı.
Faster, faster!
Senin önceliğine sıçayım. Öncelik vermiştiniz. Abi machine gun şehit oldu. Ama olur mu? Öyle şey olmaz. Machine gun'ım gitti. altı puan vermiştim ona ben. Hani abi öncelik? Hava birliklerine odaklanır. Havaya odaklanmadın.
Kill them all!
yirmi dokuz puan ne yer oldu ya? Ah. Bir dakika şimdi. sekiz sekiz on altı buna gitse.
I need you!
Lan dur dur dur. Çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış. on iki mi? Ha, on iki on iki beş tamam. Yanlış hesaplamışım. Herhalde sorun olmaz umarım inşallah ya Rabbim.
Ha!
Havan topu. Alo. Of. Öf. Oh yes. Lan.
No! I will beat you next time, little bot!
Eee, bunlar yine onlara yerdekilere şey yaptı. Neyse bunu burada bırakalım. Burayı baştan oynamayalım. Valla yirmi beş dakika bu oyun için bence gayet iyi bir tanıtım şeyi oldu. Millet bunu tekrar tekrar aynı bölüm tabii ki oynayabiliriz, geçebiliriz falan filan ama bu video tanıtma videosu. Siz daha iyisini yapın. Ben de zaten aslında başka bir seride bundan daha ileriye gitmiştim ama şimdi o taktikle oynamayayım dedim. Çünkü çünkü bu bölümün bir sürprizi var. Bu bölümün sürprizini bu bölümü oynayanlar bilir. Şaka değil, gerçekten var. Kolpa değil yani. Toy Shire Steam'de eğer hoşunuza gittiyse alın oynayın. Keyifli. Aynı zamanda Türk yapımı. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.
Söyleyeyim mi? Sırrı söyleyeyim mi ne olduğunu? Ha? Tamam, burası YouTube'a gitmeyecek. Şuradan robot çıkıyor. Boss fight başlıyor. Hayvan gibi boss fight çıkıyor buradan. Bir önceki bölümde, bir önceki bölümün sonunda şey oldu ya. Ee, bir gürü, gülme sesi duyduk ya. Robotik bir gülme sesi duyduk. İşte o bunun işaretçisiydi. Yo, gidecek Hasan'ın diyecek.